Uzatmadan başlayalım çünkü giriş bulamadım. Sevgilin var mı? Varsa kim? Sevgilim var ama kim olduğunu söylemek istemiyorum. Hastaneden taburcu olup iyileştin mi? Evet, şu anda evde kalıyorum. 5 miydi 7 miydi prenslerinizden en sevdiğin 3 kişi. Hepsini çok seviyorum ve aralarında bir ayrımcılık yapamam. Mert'le ayrıldınız mı? Bu konuda bilgi vermek istemiyorum artık. 5 prensle nasıl tanıştınız? Okulda. Ailen sevgili yaptığını biliyor mu? Ailem şu zamana kadarki bütün sevgililerimi biliyordu. Bir yavru kedi sahiplenmek ister miydin? Evet. Sence haterlarına en ağır ceza ne olur? Haterlarım beni sevmeyen kişiler, yani ceza falan saçma geldi. GLMV gelecek mi? Aslında artık çoğunlukla GLMV atmayı planlıyorum. Çünkü zaten yorumlarda da birkaç kişi belirtti. Bence GLMV yapmalısın, sonuçta bu konuda yeteneklisin diye. O yüzden kanalın çoğu artık GLMV'den oluşacak. Neden kanalın adı The Peachy? Zevk meselesi. Kadrondaki hangi karakterler realde var? Salih, Gökhan, Mert, Onur, Ali, Doğukan, Beyza, Batu. Kadrondan birini çıkarmak zorunda kalsan kimi çıkartırdın? Kadrodaki herkesi çok sevdiğim için ben çıkardım kadrodan. Burcun. Terazi. K-pop sever misin? En çok hangi grupları dinlersin? K-pop severim. En sevdiğim grup da Blackpink. TikTok'un var mı? Eskiden vardı. Hala da hesap duruyor ama kullanmıyorum. Çok çok nadir giriyorum. Ve lütfen bir daha yorumunu videoya almam için spam yorum yapma, yoksa almayacağım. Boyun kaç santim? 1.53. Yaşın? 14. YouTube kanalı açmasaydın hangi sosyal medya uygulamasından aile kurmak isterdin? YouTube'dan önce TikTok'ta da bir ailem olduğu için TikTok demek istiyorum ben buna. The Peach ismini nereden buldun? Buna benzer bir isim bana bir tane takipçim önermişti. Ben de isim üzerine birazcık oynama yaptım ve bu isim ortaya çıktı. Şu an veya geçmişte aşık olduğun biri var mı? Evet, şu an aşık olduğum birisi var. Discord kullanıyor musun? Evet, kullanıyorum. Discord sunucun var mı? Açmayı düşünüyor musun? Şu an bir tane sunucumuz var, TPFC isimli. Varsa linkini verir misin? Üşenmezsem sunucunun linkini açıklamaya koyarım. Şu anda ekranda bir yerde de benim kullanıcı bilgilerim yazıyor. Kanalının ilk adı neydi?
The Peachy Official.
Oraya Çan gibi bir şeydi galiba. Ailen YouTube'u bırak dese ne yaparsın? Bırakma. Bizi seviyor musun? Tabii ki seviyorum, deli misin? Kaç tane hater'ın var? Binlerce, milyonlarca falan galiba. Hiç hater'larına laf attın mı? Attım hem de bayağı. Editlerini nasıl yapıyorsun? Bunun için ayrı bir video yapacağım büyük ihtimalle. Neden bu kadar tatlısın?
Allah'ın vergisi.
Batuhan'ı özledin mi? Evet. Neden? Bilmiyorum. İnan ki bilmiyorum. LGBT'yi destekliyor musun? Evet.
En itici bulduğun erkek veya kız tipleri. Anlatsam burada video böyle yarım saat falan olur. Neden bu kadar tatlısın? Bilmiyorum. <laughs> Kaç sevgilin var senin kızım? Olmadığıma göre bir tane var. Mert gerçek hayatında var mı? Var. Diğer kanala video gelecek mi? Bu kanal kapanırsa diye o kanalı açmıştım. Çok nadir gelecek. Şu anda sevgili olduğum kişi gerçekte de sevgilim yoksa uydurma bir karakter mi? Gerçekte de sevgilim. En sevdiğin arkadaşın, yoldaşın. Beyza. 1000 abone olunca akrabalarından ya da arkadaşlarından nasıl tepkiler aldın? Kimsenin umurunda olmadı. En büyük hayalin ne? Sevdiğim kişiyle yan yana gelebilmek. Bu aboneyi hak ettiğini düşünüyor musun? Evet. En sevdiğin oyun? Mobile Legends. Bir dilek hakkın olsaydı ne dilerdin? Sevdiğim kişiyle yan yana gelebilmeyi. En iyi kankan kim? Beyza. Gacha Life'a nasıl başladın? Buna üşendiğim için şöyle bir cevap vereceğim. Daha önceki soru cevap videolarında anlatmıştım. Hangi şehirde oturuyorsun? Bolu'da oturuyorum. Gezegenler, uzay ilgini çekiyor mu? Hayır. Spor yapıyor musun? Yapmıyorum. Kaç tane sevgilin oldu? 8 veya 9 tane. Bize herhangi bir konuda yalan söyledin mi? Söylediysen ney? Daha önce yaşım hakkında yalan söylemiştim. Ama şu an herkes gerçek yaşımı biliyor. Ailen en çok nelere karışıyor? Ben izin vermediğim sürece hiçbir şeyime karışamazlar. Beş Prens'le nerede tanıştın? Okulda. Mert'le canlı açar mısınız? Mert isterse olur. Ne zaman eleştiriye tepki gelecek? Eleştiri videosu yapmıyorlar ki tepki vereyim. Ne habersin? Çok iyiyim. PUBG oynuyor musun? Hayır, oynamıyorum. En sevdiğin çiçek? Tabii ki papatya. Kanala başlarkenki hedefin neydi? Kanala başladığımda hedefim sadece 200 abone falandı ama şimdi sayenizde 20.000 aboneyiz. Çok teşekkür ederim size. Nerede yaşıyorsun? Bolu'da yaşıyorum. Yaşın? 14 yaşındayım. Ve yüzünü ne zaman göstereceksin? Yüzümü daha önce çok kez gösterdim ama görmeyenler varsa ekrana birkaç tane fotoğraf koyuyorum. Kanalının adını neden The Peachy koydun? Bunu açıkladım. Gerçek adın ne? Erem Eylül. Annenin gacha karakteri nasıl olurdu? Gerçek haline benzeteceksek şöyle olurdu. Babam bir gün eve dalıp Gacha Life oynayan benim ailemden değildir dese ne yapardın? Artık senin ailenden değilim baba. Ne zaman Luka'ya çok at çarpacaksın? Neden daha önce yapmadım ki? Hadi hemen yapalım. Benim için bana sarılır mısın? Karakter yapacak yer yok şu an, olsa inan sarılırdım. Batuhan mı yoksa Adasuki mi?
Batuhan. Karakterime edit yapar mısın? Yeteneğim yok, inan olsa yapardım. Aslanın olmasını ister miydin? Sanırım hayır. Evet papatyalar, videoyu bu kadar yapmak zorundayız çünkü soru kalmadı ve hani herkes aynı soruları sormuş hemen hemen. O yüzden hepsini alamazdım çünkü hep aynı soruları cevaplamaktan sıkıldım. Eğer dilerseniz videoyu 2-3 part daha ilerlettirebilirim sesli soru cevap videolarını. O yüzden bu videonun altına soru yazabilirsiniz. Farklı ve merak ettiğiniz şeyler varsa. Video <laughs> izlediğiniz için çok teşekkür <laughs> Unuttum. Evet papatyalar, ben niye papatyalar diyemiyorum. Evet canlarım, video izlediğiniz canlarım ne ya? Evet papatyalar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Beğeni... <laughs>